Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlere makyaj yapacağım. Uzun zamandır makyaj videosu çekmiyordum. Makyaj videosunda sürekli böyle isteyen kişiler var. O yüzden biraz güzelleşelim dedim. Kadınlar Günü'ne özel böyle bir ev makyajı diyeceğim ama olmayacak. Dışarı çıkamıyoruz malum, ne yapalım. Bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Şimdi hemen makyajımıza geçelim. Nasıl bir makyaj yapmak istiyorum? Böyle koyu tonlarda bir makyaj yapmak istiyorum çünkü bunalıma girdim. Vallahi belirgin bir göz makyajı yapabilirim. Gerçi ben öyle başlıyorum, sonra saçma sapan bir yerlere gidiyor benim makyaj. Ben tamamen onu çözdüm. Yani benim başladığım anda ne önüme gelirse ya da hiç planlamadan gidiyorum. Ama koyu bir göz makyajı istediğimi biliyorum. Onu yapacağım. Şimdi hızlıca Rival Me'nin gözaltı kapatıcısı vardı. Onu normalde üstlerine sürüyordum. O bitti. Şu Beaulis'in yüz otuz beş numarasından şundan şu göz üstlerime bir eşitlemek adına. Bu da var mı? Var sanırım, var. Ya diğerinin tonu daha hoşuma gidiyordu. Bir de mat bir yapıda olduğu için farı falan hiç bozmadan direkt olarak sürülmesine yardımcı oluyor. Yani bu da güzel ama bunun tonu biraz daha şey, açık değil. Ötekisi vanilya tonundaydı. Makyaj videoları biraz uzun oluyor. Vallahi yapacak şu an hiçbir şeyim yok. Fazla konuşmadan hemen anlata anlata hafif hafif öyle öyle gideceğiz. Şimdi bunu yaptık böyle. Farın toplanmaması için açık tonlarda kemik rengi. Bu farım elveda diyor bana ama en sevdiğim farım da bu. Şu açık tonundan şunun üstüne bir kat geçelim. Beyaz da olur, hiç fark etmez. Mat olsun da sonra aydınlatma işlemleri olacak. Şimdi kendime bakıyorum diye şuradan bakıyorum. Aslında şu tarafa bakmam lazım. O yüzden gene tuhaf tuhaf yerlere bakabilirim. Tokalarımı takmadım, değil mi? Önüme geliyor saçlarım. Şunlarla şöyle tutturma yapalım. Hello Kitty tokalarım. Biraz basık oldu ama ne yapayım, idare edin. Sonra çıkartacağım. Şimdi koyu bir göz makyajı dediğim toprakla siyah tonlarında öyle bir moda girdim. Böyle yine mat bir yapıda Revolution'ın Sebile Gece Far paletinden. Burada da varmış gerçi açık. Bu, bunlar da varmış. Şimdi şu kahve tonu. Bakalım nasıl yapacağız. Şu üst kısma vereceğim onu.
Çünkü siyah far süreceğim. Şöyle kaşa doğru biraz çıkartıyorum onu. Ben böyle karambole sürüyorum ya, sonra fondötenle bunların hepsini düzeltiyorum. Siz de kolaylık olsun diye belki şu kısımlara bant yapıştırabilirsiniz. O şekilde de olur. Şu köşeyi şöyle yukarı doğru yapabilmek için kahverengi tonunu çıkarttım baya baya. Şunun siyahından, bu Lafera'nın Nude bir numarası. Sanıyorum bir, iki, üç gibi gidiyordu bunlar. Gözüküyor değil mi? Renkler gözüküyor. Şimdi şöyle siyahtan. Şimdi göz kapağımın tam üstüne vereceğim. Kahve tonunun işte bu şekilde olmasını istediğim için böyle yaptım. Şimdi şu kısımlara böyle böyle yapalım. Şu kısımları dışarı doğru verin. Daha sonra temiz bir fırçayla şu kısımları biraz geçiş yapalım. Şöyle. Kahve tonunu tekrar alacağım. <laughs> Bayağı koyu bir göz makyajı olacak. Alt kısımlara geçmeden önce şimdi fondötenimi süreyim. Fondötenim de bu Avon'un Power Stay Cremy Natural. Tam benim tonum bu. Şöyle nemli bir süngerle deneyeyim bu sefer. Normalde hep fırçayla sürüyorum. Ben bu süngerleri bebek şampuanıyla yıkıyorum. Aklınızda olsun, daha güzel temizliyor. Göz altlarına başka yapacağım çünkü çok büyük. Şöyle boynumuza da yapalım hafif hafif. Bu fondöteni seviyorum ben ya. Göz altlarına vermedim çünkü bununla yapamıyorum. İlk önce göz altıma şöyle parlak kahve tonlarında şu bir şundan, bir şundan, bir şundan, bir şundan. Biraz hareketli olsun gözaltı.
Şöyle hafif kahve tonunda, bir de ucuna doğru siyah yapacağım. Şurayı. Şöyle. Bu tarafı göremiyorum. Yani yarısı siyah, yarısı kahve gibi. Öyle düşünün. Şimdi şu ayarlamayı bir yapayım. Fırçayla tekrar yapacağım. Bakın şöyle ayarladım onu. Şöyle bir yapalım. Şu altla şu kısmı birleştirmiş oluyoruz. Başka türlü yapan var mıdır? Hiçbir fikrim yok. Parlaklığı da biraz arttıralım. Tamam. Şunlar oldu. Tam istediğim gibi göz kalemi. Ay vallahi ben göz kalemsiz sürmeden makyajımın tam olduğunu hissedemiyorum. E şimdi de böyle koyu bir makyajda da göz kalemi süreyim ben. Gözünüzü kapatın. Bu makyaja güzel eyeliner olur ama ben eyeliner çekme özürlüsü. İsterseniz kalemle ben mesela kuyruk yapıyorum şu şekilde. Daha sonra da mesela o kuyruk kısmını şöyle yapabiliriz. Onu böyle aşağı doğru vermeyin, yukarı doğru verin ki gözleriniz çökük yapmasın. Kontür yapmadan önce sabitleyici pudrayla parlamayı alalım şuradan. Kontürü yapalım. Kontür Revive Me'nin şu Tropical Bronze benim şu anki favorim. Çok koyu bir tonu var.
Elimle aldırayım biraz. Çok koydum çünkü. Şöyle dağıtalım. Bronzerımızı böyle sürdük. Aldık. Şu Flormar'ın kırk dört numarası Pink Bronze. Çok hafif yapalım. Normalde ben bronzer sürünce allık sürmüyorum. Çünkü hiç gerek kalmıyor. Şöyle elimle biraz biraz aldırayım. Şurada hafif böyle bir pembelik olsun. Highlighter olarak bugün The Balm'ın şu highlighter'ından süreceğim. Bu benim eski highlighter'ım. Biraz toz bir yapı. Ama parlaklığı falan çok iyi. Fazlalığı aldırayım da disko topu gibi parlamayayım. Çünkü bayağı parlak. Ben şu dudak altına da yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Orada parlama. Bakınız. Gayet iyi bir parlaklık veriyor. Diğerlerinden bunu unutmuşum. O yüzden dedim ki alayım. <laughs> En azından onunla yapayım. Göz üstüme de kaş altına yani. Hafif yine şu highlighter'dan yapalım. Şuraya. Şöyle yapalım. Sanıyorum oldu. Kaşlarımız bayağı boyandı. O yüzden şu şeffaf Avon'un bu da. Alta yazarım zaten onları size. Kaşlarımı boyamıyorum çünkü boyama gereği duymuyorum. <laughs> Koyular. Boyarsam böyle iyice kaş oluyorum. Tamam, kaşları da hallettik. Şimdi ne kaldı? Rimel ve ruj kaldı. Onları da hallettikten sonra makyajımızı bitireceğiz inşallah. Rimel terk ediyor beni. Deep Black Farmasi'nin çok az kaldı. Bir de şu Avon'un maskarası var. Sonra onu devam edeceğim. Başka rimeller de var gerçi de. Ben şu an şundan çok memnun olduğum için bakalım bundan sürelim.
Şimdi böyle biraz bekleteceğim. Sonra bir kat daha süreceğim. Alt kirpiklerimde evet uzama var demiştim. Şu kaş kirpik serumunda şöyle uzun uzun oldular. Yani böyle bakınca üst kirpiklerime yakın olmuş vaziyette. Kirpiklerde de etkiliymiş. Rimelimi de sürdüm. Takma kirpik de takabilirsiniz. Ben onu da denedim, onu da takamadım. Ay bütün sorun, bütün mesele bende. Hayır hayır, o kirpiklerde sanıyorum bir problem vardı. Çünkü gerçekten yapışmıyordu. Nereden baksanız bir saat uğraştım takayım diye. Şimdi ruj olarak göz makyajım biraz koyu tonlarda olduğu için şöyle mat sıfır yedi Velvet şu tonlarda bakayım, karışıklık da yapabilirim. Çerçeve de çekelim. Yine ona yakın Rival Me'nin kaleminden. Bakayım. Hı, olacak. Bu ton güzel olacak. Şöyle. Biraz pembe oldu. Onu ne yapalım? Hatta bayağı pembe oldu. Gabrini'nin şu mat serisinden biraz pembeliği aldım. Daha iyi oldu. Açık bir tonda oldu. Gayet iyi oldu. Şimdi tabii ki bu makyaja bu tişört olmadı. Ne yapalım? Ben üstümü makyajıma göre giyinip hemen geleyim. Sanıyorum hazırım. Makyajıma göre de giyindikten sonra, çünkü biraz önceki bluz günlük bir normal tişört, ev tişörtü. Makyaj ağır, üst tamam olmadıktan sonra ne anladınız siz o makyajdan? Ne yaparım? Ben de gittim değiştirdim. İçim rahat etmedi çünkü makyajı yaparken bakıyorum çok koyu oluyor ama üstümde çok uyumsuz oldu. En azından leoparım ve ben, bilmeyenleriniz var mıdır bilmiyorum ama ben leopar delisi bir insanım. Çok severim. Daha hoş durdu. Şimdi oldu mesela. Makyajım bu şekilde. Kadınlar Günü'ne özel evde böyle bir makyaj yapayım dedim. Ne yapayım? Bir tarafa çıkamıyoruz, edemiyoruz. En azından böyle kendi kendime kendimi mutlu hissetmiş olayım. Bugünlük gerçekten benden bu kadar. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Göz makyajım gördüğünüz gibi şu şekilde, daha net bir şekilde Instagram'dan paylaşırım. Oradan da bakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.